Odaklanma ve konsantrasyon özellikle dijital çağda dikkatimizi dağıtan pek çok unsurun varlığı nedeniyle zorlayıcı hale gelebilir. Ancak doğru tekniklerle bu beceriler geliştirilebilir ve daha verimli bir çalışma süreci yaratılabilir. İşte odaklanma ve konsantrasyonu artırmaya yönelik bazı etkili yöntemler. Pomodoro tekniği, çalışma sürelerini yönetmek için oldukça etkili bir yöntemdir. Bu teknik, belirli aralıklarla çalışıp kısa molalar vermeye dayanır. Genellikle yirmi beş dakikalık çalışma ardından beş dakikalık bir mola yapılır. Bu yöntemde dört çalışma oturumundan sonra daha uzun bir mola verilmesi önerilir. Bu kısa ve yoğun çalışma aralıkları beynin kısa süreliğine odaklanmasını sağlar ve çalışma sürecini daha verimli hale getirir. Çalışma alanını sadeleştirmek de dikkatin dağılmasını önler. Masa üzerindeki gereksiz eşya ve cihazlar zihinsel karmaşaya neden olabilir. Bu yüzden yalnızca gerekli materyalleri bulundurmak odaklanmayı kolaylaştıracaktır. Gereksiz elektronik cihazları kapatmak ve fiziksel ortamı sadeleştirmek daha net bir zihinsel ortam yaratır. Bir başka önemli teknik ise tek görev prensibidir. Aynı anda birçok işi yapmaya çalışmak odaklanma süresini kısaltır ve verimliliği düşürür. Bu nedenle tek bir göreve yoğunlaşmak zihni daha verimli kullanmayı sağlar. Çalışırken yalnızca o göreve odaklanmak daha derin bir konsantrasyon sağlar ve işi tamamlamayı hızlandırır. Zihin haritaları da bilgi organize etme açısından faydalıdır. Zihin haritaları bilgiyi daha görsel ve anlaşılır bir şekilde düzenleyerek beynin bilgiyi daha kolay işlemesine olanak tanır. Özellikle karmaşık projelerde zihin haritaları düşünceleri netleştirmeye yardımcı olur. Ara ara yapılan kısa egzersizler konsantrasyonu artırmak için etkilidir. Kısa yürüyüşler veya hafif esneme hareketleri kan dolaşımını hızlandırarak beyne daha fazla oksijen ulaşmasını sağlar ve zihinsel yorgunluğu giderir. Bu egzersizler özellikle masa başında çalışanlar için zihinsel tazelenmeyi sağlar. Meditasyon ve nefes egzersizleri ise zihni sakinleştirir ve daha uzun süre odaklanmayı kolaylaştırır. Meditasyon, dikkatin dağıldığında odağı yeniden toplama becerisi kazandırır. Gün içinde birkaç dakikalık meditasyon veya derin nefes molaları vermek zihinsel durgunluk sağlar. Dikkat dağıtıcı unsurları azaltmak da konsantrasyonu destekler. Bildirimler, sosyal medya veya çevresel gürültü gibi unsurların sayısını azaltmak odaklanmayı artırır.
Telefon bildirimlerini kapatmak veya sosyal medya kullanımını belirli zaman dilimlerine sınırlamak daha verimli bir çalışma sağlar. Gürültülü bir ortamdaysanız beyaz gürültü veya rahatlatıcı müziklerden faydalanabilirsiniz. Beslenme ve uyku düzeni de odaklanma üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Yetersiz uyku veya düzensiz beslenme konsantrasyon kaybına yol açabilir. Bu yüzden sağlıklı bir zihin için kaliteli uyku ve dengeli beslenme önemlidir. Özellikle omega üç, B vitamini ve antioksidan açısından zengin besinler zihinsel fonksiyonları destekler. Görevleri parçalara bölerek ilerlemek zihinsel yükü hafifletir ve odaklanmayı kolaylaştırır. Büyük görevleri daha küçük parçalara ayırmak her bir parçayı tamamladıkça motive olmanızı sağlar. Küçük hedeflere ulaşarak bu hedefleri kutlamak süreci daha keyifli hale getirir. Son olarak görselleştirme tekniği konsantrasyon için faydalı bir yöntemdir. Gün içinde yapmanız gereken görevleri zihninizde canlandırmak ve hedeflerinize ulaştığınızı hayal etmek odaklanmayı artırır. Görselleştirme, beynin hedefe odaklanmasını sağlar ve dikkatinizi dağıtan unsurları arka plana atar. Bu teknikler odaklanma ve konsantrasyon becerilerinizi geliştirmek için güçlü araçlardır. Düzenli olarak uygulayarak çalışma veriminizi artırabilir ve dikkatinizi uzun süre koruyabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.